Sade bir kadın birinci sınıf koltuğuna oturmaya çalışırken dış görünüşü yüzünden küçük düşürülür. Ama kimse onun havayolu şirketinin sahibinin eşi olduğunu bilmiyordu. Ön yargı ve utançla başlayan bu hikaye, empati, sevgi ve kişisel dönüşümle dolu ilham verici bir yolculuğa dönüşüyor. Gerçek zenginliğin dışarıda değil, insanın kalbinde saklı olduğunu hatırlatan dokunaklı bir anlatı. Eğer bu hikaye kalbine dokunduysa, lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Aylin sabahın erken saatlerinde heyecanla uyanmıştı. Yıllardır görmediği kız kardeşini ziyaret etmek üzere İstanbul'dan İzmir'e bir uçuşa çıkacaktı. Bavulunu bir gece önceden özenle hazırlamış, sade ama zarif kıyafetler seçmişti. Uçak biletini ona sürpriz olarak eşi Kemal almıştı. Aylin biletin birinci sınıf olduğunu görünce şaşırmış ama Kemal sadece "senin rahat etmeni istedim" demekle yetinmişti. Onun gösterişli biri olmadığını bildiğinden bu jesti çok değerli bulmuştu. Havalimanına vardığında her şey yolunda gidiyordu. Check-in sırasında görevli ona biraz kuşkuyla bakmıştı ama bir şey dememişti. Güvenlikten geçip uçağa yöneldi. Kabin kapısından içeri girdiğinde görevli hostes onu durdurdu. "Burası birinci sınıf hanımefendi, ekonomi sınıfına geçmeniz gerekiyor," dedi yüzünde küçümseyici bir ifadeyle. Aylin nazikçe biletini gösterdi. "Birinci sınıf biletim var." Hostes biletin sahte olduğunu ima etti. Diğer yolcular da olaya kulak kabartmıştı. Kimi fısıldaşıyor, kimi açıkça gülüyordu. Aylin'in yüzü kızardı. Utanç içinde cebinden telefonunu çıkarıp Kemal'i aramak istedi ama sinyal yoktu. Hostes onu bir görevli eşliğinde sessizce ekonomi sınıfına yönlendirdi. İçinde bir düğümle koltuğuna oturdu, camdan dışarıya bakarken gözyaşlarını tutamıyordu. Uçak havalanırken zihninde tek bir soru dönüp duruyordu. Neden insanlar dış görünüşe göre yargılıyor? Kalbi kırık ama sessizdi. Kocasının bu durumdan haberi olsaydı ne yapardı diye düşünmeden edemedi. Yalnızca kendisi için değil, kendisi gibi görünen ama yüce bir kalbe sahip nice insan için de üzülüyordu. Uçak bulutları yararken Aylin de içinde bir fırtına taşıyordu. Uçak havadayken Aylin başını pencereye yaslamış, gözlerini kapatmıştı ama içinde kopan fırtınayı susturmak mümkün değildi. Kendini küçük düşürülmüş, değersiz hissetmişti. İnsanların bakışları, hostesin soğuk tavrı, yolcuların sessiz kahkahaları, Hepsi birer iğne gibi zihnine saplanmıştı. Oysa yalnızca huzurlu bir yolculuk yapmak istemişti. Bir kadının kıyafeti, saçı ya da takısı onun değerini belirleyemezdi ki yan koltuktaki yaşlı bir kadın ona dönerek fısıldadı. "Kızım, takma kafana. İnsanlar bazen çok acımasız olur." Aylin başını hafifçe sallayarak minnetle gülümsedi ama gözyaşlarını durduramadı. Bu küçük teselli bile onun için o an çok kıymetliydi. İzmir'e iniş yaklaştığında Aylin aynada kendine baktı. Yorgun, üzgün ama hala dimdikti. Kendini toparlamaya çalıştı. Çünkü kız kardeşi onu karşılamaya gelecekti ve yüzünde acı değil, sevgi görmek istiyordu. Uçak yere indiğinde yolcular birer birer çıkmaya başladı. Aylin uçağın sonlarına doğru inenlerdendi. Yavaşça kalktı, çantasını aldı. Kabin kapısından çıkarken az önce onu aşağılayan hostesle göz göze geldi. Hostes kısa bir bakışla geçiştirdi, sanki olan hiçbir şey yaşanmamış gibi. Havalimanı kalabalıktı. Aylin, bavulunu almak üzere yürürken duvar kenarında bekleyen bir adam dikkatini çekti. Şirket üniformalıydı ve onu izliyordu. Yaklaştı ve kibarca sordu. "Aylin Hanım, siz misiniz?" Aylin şaşkınlıkla başını salladı. Adam devam etti. "Bu sabahki uçuşla ilgili bazı sorunlar yaşandığını öğrendik. Genel müdürümüz sizinle bizzat iletişime geçmek istiyor." Aylin'in kalbi hızla atmaya başladı. "Genel müdürünüz mü? Ama neden?" Adam gülümsedi. "Kendisi sizinle özel olarak görüşmek istiyor. Sizi bekliyor." O an Aylin'in aklına bir tek kişi geldi. Kemal. Aylin, görevlinin eşliğinde havalimanının özel salonuna doğru yürürken kalbi heyecan ve merakla çarpıyordu. Kemal burada mı yoksa olanları gerçekten duydu mu diye düşünüyordu. Salonun kapısına geldiğinde görevli saygıyla eğilerek kapıyı açtı. Aylin içeriye adım attığında gözleri hemen onu buldu. Kemal sade ama şık bir takım elbise içinde cam kenarında duruyordu. Gözleri Aylin'e kilitlendiğinde bakışlarında öfke değil, derin bir üzüntü vardı. "Aylin," dedi yumuşak bir sesle. Aylin'in gözleri doldu, hızla ona doğru yürüdü. "Kemal, ne oldu bilmiyorum. Sadece, sadece beni dışladılar. Biletim vardı ama bana inanmadılar," dedi titreyen bir sesle. Kemal onu nazikçe kucakladı. "Her şeyi biliyorum. Asıl ben senden özür dilemeliyim. Sana böyle bir muamele yapılmasına asla izin vermemeliydim." Ardından Aylin'in ellerini tuttu ve onu oturtarak karşısına geçti.
Bugün sana bunu yapanlar yalnızca senin dış görünüşünü gördü ama ben seni ilk gördüğümde kalbini gördüm." Aylin'in gözleri dolmuştu. "Kemal, senin ne iş yaptığını bile tam bilmiyorum. Hep çok mütevazıydın. Şirketin sahibi olduğunu nasıl sakladın benden?" Kemal gülümsedi. "Benimle parama değil, kalbime aşık olmanı istedim. Seninle tanıştığımda sadece bir girişimciydim. Büyük hayallerim vardı ama hiçbir şeyim yoktu. Sen benim yanımda oldun. Şimdi işler büyüdü ama sen hala aynı kalbimdesin." Aylin ellerini yüzüne götürdü. Duygularını gizlemeye çalıştı ama gözyaşları engel tanımıyordu. Kemal devam etti. "Şimdi o uçakta sana saygısızlık eden herkesle yüzleşeceğiz. Ama öfkeyle değil, saygıyla, zarafetle." Aylin şaşkınlıkla başını kaldırdı. "Ne demek istiyorsun?" Kemal ayağa kalktı, cebinden telefonunu çıkardı ve bir çağrı yaptı. "Hazırlıkları başlatın, onlara gerçekleri göstermek istiyorum. Ama bunu Aylin'in zarafetiyle yapacağız." Aylin onun bu sözlerinden hem gurur duydu hem de şaşkına döndü. O an Kemal'in yalnızca bir eş değil, aynı zamanda güçlü ve adaletli bir lider olduğunu fark etti ve içi mutlulukla doldu. Gerçek bir zenginlik sadece para değildi, sevgi, saygı ve sadakatti. Ertesi sabah İstanbul Havalimanı'nda alışılmışın dışında bir hareketlilik vardı. Özel bir ekip, şirketin üst düzey yöneticilerinin talimatıyla sabah ilk uçuş öncesi hazırlık yapıyordu. Kemal bizzat tüm düzenlemeleri kontrol ediyordu. Bu sadece bir düzeltme değildi, bu bir ders olacaktı. Ama incitmeden, ezmeden, zarafetle. Aylin önce tüm bunların gereksiz olduğunu düşünmüştü. "Kemal, ben alışığım insanların böyle davranmasına" demişti. Ama Kemal'in cevabı kısa ve net olmuştu. "Alışmak zorunda değilsin. Kimse böyle davranılmayı hak etmez." Kemal'in planı o gün aynı uçuşu tekrar organize etmekti. Aynı uçak, aynı kabin ekibi ve eğer mümkünse aynı yolcular. Ama bu kez Aylin kendine yakışan şekilde karşılanacaktı. Onu ilk karşılayan o kibirli hostes de uçuşta olacaktı. Farkında bile olmadan hayatının en önemli uçuşuna hazırlanıyordu. Aylin, V I P salonunda Kemal'le birlikte beklerken gözlerinde bir huzur vardı. Kendini ilk defa bu kadar değerli hissetmişti. Kemal'in gözleriyle onu izleyişi, yanında duruşu, bunlar ona yalnızca bir kadın değil, bir kraliçe gibi hissettiriyordu. Uçağın kalkış saati yaklaştığında Kemal Aylin'in elini tuttu. "Hazır mısın?" diye sordu. Aylin gülümsedi, gözlerinde hem huzur hem gurur vardı. "Evet" dedi, "ama bu sadece benim değil, tüm dışlanan kadınların sesi olacak." Terminalde anons yapıldı. "Sayın yolcularımız, sıfır dokuz kırk beş İzmir uçuşumuz için birinci sınıf yolcularımızı almaya başlıyoruz."
Aylin ve Kemal yürümeye başladılar. Herkes onları izliyordu. Aylin sade ama zarif kıyafetiyle dikkat çekiyordu. Hostes kapıda onları görünce gözleri büyüdü. Kemal'i tanımıştı, donup kalmıştı. Kemal hafifçe eğilerek Aylin'in elini öptü ve "Lütfen ilk siz geçin" dedi. Tüm bakışlar üzerindeydi ama bu kez Aylin'in içinde korku yoktu. Çünkü bu kez yalnız değildi. Çünkü bu kez hak ettiği saygı onunla birlikteydi. Uçak kapısından içeri girerken Aylin kalbindeki tüm kırgınlıkları bir kenara bırakmaya çalıştı. Ancak o hostesin gözleriyle tekrar karşılaştığında içinde bir sızı hissetti. Aynı kadın, aynı bakışlar ama bu kez durum tamamen farklıydı. Hostes kekeleyerek "Hoş geldiniz efendim" diyebildi. Kemal sadece başıyla selam vererek Aylin'e yol açtı. Sessizlik içinde ilerlediler. Birinci sınıf kabinine girdiklerinde daha önceden Aylin için hazırlanmış özel bir koltuk onları bekliyordu. Koltuğun üzerinde bir zarif çiçek ve küçük bir not vardı. Gerçek zarafet görünüşte değil kalptedir. Aylin notu okurken boğazı düğümlendi. Uçak havalanmadan önce kabin memurları anons yapmak üzere hazırlandı. Ancak bu kez mikrofon Kemal'in elindeydi. Tüm uçuş ekibi ve yolcular dikkatle ona bakıyordu. "Değerli yolcular," diye başladı. "Bugünkü uçuş sıradan bir yolculuktan fazlası. Bugün sizlere görünmeyeni görmeyi ve görünene aldanmamayı hatırlatmak istiyorum." Salondaki herkes sessizdi. Kemal devam etti. "Bu güzel kadın, eşim Aylin, geçen uçuşta yalnızca dış görünüşüne göre yargılandı. Ona birinci sınıf biletiyle rağmen yer verilmedi. İnsanlar bakışlarıyla onu küçük düşürdü. Ama bugün burada, bu uçakta gerçek bir değer ölçüsünü göstermek istiyoruz." Bazı yolcular başlarını öne eğdi. Hostes gözyaşlarını gizlemek için arkasını döndü. Aylin ise sessizce oturuyor, Kemal'i hayranlıkla izliyordu. O an sadece bir eşin değil, bir adamın vicdanının sesini dinliyordu. Kemal konuşmasını şu sözlerle bitirdi. "Gerçek zenginlik parayla değil, kalple ölçülür ve bu kadın benim hayatımdaki en büyük servettir." Uçakta bir sessizlik oldu. Ardından nazik bir alkış yükseldi. Aylin gözlerini silerken içinde tarifsiz bir mutluluk hissetti. Bu yalnızca bir intikam değildi. Bu bir onarma, bir hatırlatma, bir dersti. Ve o an Aylin anladı. Bazen sessizliğin bile çok güçlü bir sesi vardır. Uçuş boyunca kabinde alışılmadık bir sessizlik hakimdi. İnsanlar göz göze gelmekten kaçınıyor, çoğu içten içe kendini sorguluyordu. Aylin ise pencereden dışarı bakarken hayatında ilk kez bu kadar görünür olduğunu hissediyordu. Gösterişli kıyafetler ya da takılarla değil, duruşuyla.
Kalbi huzurla doluydu. Uçak inişe geçtiğinde Kemal Aylin'e döndü. "Beni bekle, sürpriz henüz bitmedi." Aylin hafifçe gülümsedi ama içinde bir merak kıvılcımı parladı. Kemal'in planları her zaman zarif ama etkili olurdu. Bu da onlardan biriydi. Uçaktan indikleri anda Aylin'i bir başka şaşkınlık bekliyordu. Apronda pistin kenarında bekleyen özel bir jette şirketin logosu yer alıyordu. Uçağın kapısında takım elbiseli personeller onları karşılıyordu. Yüzlerinde saygılı bir tebessüm vardı. Kameralar da hazırdı. Bu an yalnızca bir özür değil, aynı zamanda bir örnek olacaktı. Kemal Aylin'in elini tutarak uçağa yöneldi. Yol boyunca gazeteciler onlara yaklaşmadı. Bu bir şov değil, bir duruştu. Jette sadece ikisi için hazırlanmış özel bir masa vardı. Üzerinde Aylin'in sevdiği çiçekler, yanında onun en sevdiği tatlılar. Her detay düşünülmüştü. Aylin bu anı yaşıyor gibi değil, rüya görüyor gibiydi. "Bunu neden yapıyorsun Kemal?" diye sordu sesi titreyerek. Kemal onun gözlerinin içine bakarak cevapladı. "Çünkü sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun ve seni inciten herkese senin ne kadar değerli olduğunu göstermeliyim." Jette yolculuk başlarken Aylin hayatındaki bu yeni anı bir ödül gibi kabul etti. Onun için mutluluk hiçbir zaman lüksle ölçülmemişti. Ama şimdi anlıyordu ki bazen gerçek mutluluk insanın hak ettiği değeri görmesiydi. Gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı. Bu sadece bir seyahat değil, kendi değerini hatırladığı bir yolculuktu. Ve yanında bunu ona her an hatırlatan bir adam vardı. Uçak gökyüzünde süzülürken Aylin yaşadıklarını düşündükçe duygularını bastıramıyordu. Gökyüzü gibi içi de hafiflemişti. Artık gözyaşları yalnızca kırgınlıktan değil, mutluluktan da akıyordu. Kemal hayatı boyunca hiçbir şey için gösteriş yapmamıştı. Ama bugün onun için sevdiği kadına hak ettiği saygıyı göstermek adına her şeyi organize etmişti. Uçuş sırasında Kemal dizüstü bilgisayarını açtı ve canlı bir toplantı başlattı. Ekranda şirketin üst düzey yöneticileri yer alıyordu. "Herkese merhaba," dedi Kemal. "Bugün sadece işimizle ilgili değil, insanlıkla ilgili önemli bir karar almak istiyorum." Aylin ne olup bittiğini anlamaya çalışırken sessizce onu izliyordu. Kemal devam etti. "Havayolu şirketimizde çalışanlara ayrımcılıkla mücadele ve empati eğitimi zorunlu hale gelecek. Ayrıca şirket adına bir sosyal sorumluluk projesi başlatıyoruz. Adı Kalpten Bak. Bu proje sayesinde toplumda dış görünüşe göre yargılanan insanlara destek sağlayacağız."
Ekrandaki yöneticilerden bazıları başlarını sallarken bazıları duygulanmıştı. Kemal bir an durup Aylin'e döndü ve gülümsedi. Ve bu fikir en kıymetlim Aylin sayesinde doğdu. Onun yaşadığı aslında birçok insanın yaşadığı bir şey. Ama artık bu ses duyulmalı. Aylin'in gözleri doldu. Bu sadece bir özür değil, bir değişimin başlangıcıydı. Kalbi gururla doldu. Ona yapılan haksızlık şimdi başkaları için umut oluyordu. Uçak inişe geçtiğinde onları bekleyen basın ordusu, kalabalık ve şirket çalışanları vardı. Kemal basına kısa bir açıklama yaptı. Bugün burada yalnızca bir uçuş hikayesini değil, bir kalbin ne kadar güçlü olduğunu paylaşmak için toplandık. Aylin sadece benim eşim değil, bu şirketin onurudur. Kalabalıktan alkışlar yükseldi. Aylin başını eğdi, utangaç ama gururluydu. İnsanlar ona artık farklı gözle bakıyordu ama en önemlisi o artık kendine farklı bakıyordu. Çünkü fark etmişti. Değer, başkalarının seni nasıl gördüğünde değil, senin kendini nasıl taşıdığındaydı. Aylin, kalabalığın ortasında el ele tuttuğu Kemal'le yürürken içinden geçen tek şey şuydu. Hayat ne garip. Dün göz ardı edildim. Bugün ayakta alkışlanıyorum. Ama o alkışları değil, yaşanan farkındalığı önemsiyordu. Çünkü gerçek mutluluk sadece görünmekte değil, görülmekteydi, kalpten. Kendisini aşağılayan hostes de kalabalık arasında kenarda duruyordu. Gözlerinde pişmanlık vardı. Göz göze geldiklerinde Aylin durdu. Kalabalık sessizleşti. Hostes utançla başını öne eğdi. Aylin ise nazikçe yaklaştı ve sessizce "Herkes hata yapabilir," dedi. "Önemli olan bir daha yapmamak." Bu sözler hostesi gözyaşlarına boğdu. Aylin'in içtenliği sadece onun değil, etraftaki herkesin kalbine dokundu. Kemal hafifçe başını eğerek fısıldadı. "İşte bu yüzden sana hayranım." O anda şirketin P R müdürü yaklaşarak Kemal'e bir dosya uzattı. İçinde Kalpten Bak projesinin ilk etkinliğinin detayları vardı. Anadolu'nun dört bir yanından gelen kadınlar hikayelerini paylaşmak üzere İstanbul'a davet edilecekti. Aylin bu anı gördüğünde içi umutla doldu. Çünkü kendi hikayesi artık yalnızca bir uçuş değil, başkalarının da sesi olacaktı. Bir televizyon muhabiri yaklaşıp mikrofon uzattı. "Aylin Hanım, tüm Türkiye sizi konuşuyor. Sizin için ne ifade ediyor bu süreç?" Aylin gözlerini hafifçe kapatarak derin bir nefes aldı ve cevapladı.
Bana yapılan muamele beni incitti, evet. Ama daha önemlisi, bana gösterilen sevgi beni iyileştirdi. Şunu söylemek isterim, dış görünüş bir zarf olabilir ama kalp, kalp mektubun kendisidir. O yüzden insanları kalpten okumayı öğrenmeliyiz. Bu sözler kısa sürede sosyal medyada yayılmaya başladı. Kalpten okumak bir etiket oldu. Aylin'in zarif ama güçlü duruşu binlerce insanın yüreğine dokundu. O gün bir uçuş değişmişti ama daha önemlisi bir bakış açısı değişmişti. Aylin ve Kemal havalimanından ayrıldıktan sonra doğruca şirkete ait özel çiftlik evine gittiler. İstanbul'un kalabalığından uzak, doğanın içinde kuş seslerinin eşlik ettiği bu yer Kemal'in en sevdiği kaçış noktasıydı. Aylin daha önce orayı sadece bir kez görmüştü ama şimdi oraya yeni bir gözle bakıyordu. Huzurun ve içsel zenginliğin simgesi gibi bahçeye kurulmuş masa taze çiçeklerle süslenmişti. Aylin çayını yudumlarken güneşin sıcaklığı yüzüne vuruyordu. İçinden geçen huzur tarif edilemezdi. O an Kemal yanına oturdu ve bir zarf uzattı. Aylin merakla açtı. İçinde onun adına hazırlanan bir vakıf kurulum belgeleri vardı. Aylin Kadın Dayanışma Vakfı. Gözleri doldu. "Kemal, bu ne demek?" diye sordu fısıltıyla. Kemal gülümsedi. "Sen artık sadece benim ilham kaynağım değil, binlerce kadının sesi olacaksın. Bu vakıfla toplumda dışlanan, küçümsenen, susturulan kadınlara destek olacağız. Senin hikayen onların umudu olacak." Aylin derin bir nefes aldı. Hayatında hiç bu kadar anlamlı bir hediye almamıştı. Bu dünyada insanın kendini gerçekten değerli hissettiği anlar çok azdır, dedi yavaşça. Ve sen bana bunu her gün yaşatıyorsun. Ertesi hafta vakıf resmi olarak açıldı. Aylin açılış konuşmasında tüm yaşadıklarını sade ve içten bir dille anlattı. Konuşmasının sonunda salon ayakta alkışladı. Orada bulunan birçok kadın gözyaşlarını tutamamıştı. Her biri Aylin'de kendinden bir parça görmüştü. Basit bir yolculukla başlayan bu hikaye şimdi binlerce insanın kalbine dokunan bir harekete dönüşüyordu. Aylin artık sadece bir yolcuydu ama hayatın içinde bir yol gösterici haline gelmişti. Gözlerinde umut, kalbinde sevgi ve yanında gerçek bir dost olan eşiyle birlikte gerçek mutluluğun parayla değil, insanın ruhunda yeşeren ışıkla geldiğini şimdi çok daha iyi biliyordu. Günler geçmiş, Aylin Kadın Dayanışma Vakfı büyüyerek ülke çapında tanınır hale gelmişti. Her gün yeni kadınlar hikayelerini paylaşmak için başvuruyor. Vakıf desteğiyle eğitimlere, seminerlere katılıyor, kendi işlerini kuruyordu. Aylin sadece yaşadıklarıyla değil, cesaretiyle ilham olmuştu.
Bir sabah Aylin Vakf'ın bahçesinde otururken yanına genç bir kız yaklaştı. Gözlerinde umut ama sesinde utangaçlık vardı. Aylin Hanım, sizin videonuzu izledim ve ilk defa kendime inandım. Sayenizde üniversiteye başvurdum, kabul edildim. Aylin gülümsedi, gözleri doldu. Bu küçük cümle onun için bütün alkışlardan daha değerliydi. Aynı gün Kemal, Aylin'e bir sürpriz daha hazırlamıştı. Onu havalimanına götürdü. Uçak pistinde özel bir küçük jet onları bekliyordu. Ama bu kez sürpriz Aylin'e aitti. Kapının üzerine büyük harflerle yazılmıştı. Aylin Air. Aylin şaşkınlıkla döndü. Bu da ne Kemal? Kemal gülümsedi. Bu, senin adını taşıyan ve sadece empati, sevgi ve saygıyı gökyüzüne taşıyan bir sembol olacak. Artık sadece senin hikayen değil, senin taşıdığın değerler de yükselecek. Jetin içi özenle hazırlanmıştı. Kabin ekibi özel olarak seçilmiş kadınlardan oluşuyordu. Her biri Aylin'in hikayesinden ilham alan kişilerdi. Bu uçak yalnızca bir taşıma aracı değil, bir mesajdı. Bir kadın kalbiyle bir havayolu başlatmıştı. Uçak gökyüzüne yükselirken Aylin pencereden dışarı baktı. Gözleri bulutlara, kalbi gökyüzüne dokunuyordu. Yanında hayatını adadığı adam, ardında dokunduğu binlerce yürek vardı. Ve o an içinden sadece tek bir şey geçiyordu. Gerçek zenginlik, insanların sana nasıl baktığı değil, senin kendine nasıl sahip çıktığındadır. Bu hikayenin sonunda senin de hatırlamanı istiyorum. Asla dış görünüşle yargılama. Kalbinle bak ve en önemlisi asla vazgeçme. Eğer bu hikaye yüreğine dokunduysa kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve başkalarıyla paylaşmayı unutma. Senin desteğin daha çok kalbe ulaşmamıza yardımcı oluyor.